PlayStation mağazasında biliyorsunuz bir süredir oyuncular oynadıkları oyunları oylayabiliyorlar. Bence getirilmesi gereken güzel bir özellikti ve veri olarak bakarsak da önemli bir veri aslında. Çünkü oyunu oylayabilmeniz için oynamanız gerekiyor. Bu açıdan Metacritic'in user score'undan daha değerli olduğunu düşünüyorum. Çünkü Metacritic'te oynamasanız da bir oyunu puan verebiliyorsunuz. Ben de bu videoda yirmi tane oyuna oy vereceğim. Şöyle kafamda bir skala yaptım. seksen beş yüz puan arası olduğunu düşündüğüm oyunlara beş yıldız, seksen beş yetmiş puan arasına dört yıldız, elli beş yetmiş puan arasına üç yıldız, kırk beş elli beş puan arasına iki yıldız ve kırk beş puanın altında olduğunu düşündüğüm oyunlara ise bir yıldız vereceğim ve de başlıyorum. Genelde en popüler oyunları değil de tartışmalı olduğunu düşündüğüm oyunları seçtim ve ilk olarak Forspoken'la başlıyorum. Piyasaya çıkmadan önce büyük beklenti içinde olduğum oyunlardan bir tanesiydi fakat maalesef hayal kırıklığı oldu. Peki oyun anlatıldığı kadar, söylendiği kadar vasat mı derseniz neredeyse evet. Yani eleştirilerin çok büyük bir kısmı haklı. Özellikle görsel olarak grafiklerde müthiş bir düşüş var. Yani trailerlara göre kıyasladığımızdaki downgrade inanılmaz boyutta. Maalesef çizimler, yani tasarımlar da çok iyi değil ve bir PlayStation beş oyununa özellikle görsel açıdan çok yakışmıyor. Bununla beraber hikaye bence fena değil. Yani hikaye sonuna kadar oynatıyor. Oyuna getirilen en büyük eleştirilerden bir tanesi açık dünyasının bomboş olmasıydı. İlk çıktığı zaman demodan hatırlıyorum ne kadar boş olduğunu. Sonradan gelen güncellemeyle söyleyebilirim ki şu anda açık dünyası fena değil. Yani öyle bomboş değil ama hani yine de çok beklentileri karşılamadı. Benim oyuna puanım yani böyle üç buçuktan dört diyebilirim. yetmiş puan oyuna maksimum verebileceğim, çok böyle iyimser bir puanlamayla verebileceğim oyun. Bir diğer oyuna geçtim. Yine çok tartışmalı bir oyuna geçeceğiz. Skull and Bones, Ubisoft'un en fazla para harcadığı oyunlardan bir tanesi. En uzun süre geliştirilen oyunlardan bir tanesi. Yani altı yüz milyon dolardan fazla para harcandı arkadaşlar bu oyuna. Tabi biraz da aslında yani yönetici hatası diyebiliriz bu kadar fazla para harcanmasını. Çünkü oyunda çok fazla eksik var bana göre. Belki biliyorsunuz da ilk başta Assassin's Creed Black Flag sadece bir D L C olacaktı ama sonra e, Ubisoft oyuncuların oyuna olan ilgisini gördü. Bu gemi konseptine olan ilgiyi gördü ve büyük bir kısım, yani hepimiz neredeyse oyunun bir korsanlık gemisi olacağını düşünüyorduk piyasaya çıkana kadar ama korsanlık oyunu değil arkadaşlar. Skull and Bones bir gemiyi kontrol ettiğimiz, kendimizin bir gemi olduğu bir şey. Yani karaya inebiliyoruz ama karada yapabildiğimiz şeyler çok kısıtlı. Sadece birkaç alışveriş yapıp görev, görev alıp veriyoruz ama hani karada bir çatışma ya da işte bir düşman falan olmuyor. Hikaye olarak da pek fazla iyi değil.
Şu anda bu oyuna geri dönüp baktığımda üç puanın adil olduğunu düşünüyorum açıkçası. Bu arada oyunların genelde eksik kısımlarından bahsediyorum ama tabii ki oyunların iyi olduğu yerlerde var. Yani oyundaki gemi savaşı, işte gemilerinizi upgrade etmeniz, büyütmeniz ve bu savaşlar keyifli ama genel olarak tabii hem beklentinin hem de e, maliyetinin altında bir oyun olduğunu söylemem lazım. The Quarry, Supermassive Games'in şimdiye kadar piyasaya çıkarttığı oyunlar arasında muhtemelen en fazla reklamı yapılan oyundur. Yani piyasaya çıkmadan önce I G N başta olmak üzere oyun medyası sürekli oyunla ilgili haber giriyorlardı. Ve PlayStation Store ortalaması da dört yirmi beş açıkçası beni biraz şaşırttı. Çünkü ben demek ki aynı fikirde değilim oyuncularla. Öncelikle şunu söyleyeyim, e, olumlu olarak Quarry gerçekten grafikleri çok iyi olan bir oyun. Yani çok çok iyi bence görsel açıdan. Fakat bu türdeki oyunlar, yani interaktif film tadındaki tercihlerle, kararlarla ilerleyen oyunların zaten grafikleri iyi oluyor. Yani Detroit Become Human'a bakın, o da iyi. Zamanına göre kıyaslarsanız Heavy Rain'in de iyi, Beyond Two Souls'un da iyi. Supermassive Games'in kendisi, kendi oyunlarına bakacak olursak Until Dawn'da da iyi. İşte o Dark Pictures Anthology serisi var ya, üç oyun dört oyun oldu. Oradaki oyunlarda grafik olarak iyi. Bu oyunda da bu, bu noktada hakkını vereyim, grafikleri iyi. Fakat anlattığı hikaye olarak, hikayenin işlenişi olarak, karakterlerin saçma sapanlığıyla ilgili böyle hepsini alt alta koyduğumda oyun bende bitirdiğimde çok iyi bir tat bırakmadı. Dolayısıyla da oyuna en en yüksek verebileceğim puan arkadaşlar üç yıldız. U F L uzun bir geliştirme sürecinden sonra yakın zamanda piyasaya çıktı. Zaten çoğunuz biliyorsunuzdur, ücretsiz bir futbol oyunu. Ve piyasaya çıkmadan önce bir beta versiyonu yayınlandı. O beta versiyonunu oynadıktan sonra genelde olumsuz yorum yapanlara biraz tepki geldi. Ya bu daha beta versiyonu düzelecek falan. Aslında P E S grafik motorunu, yani biz P E S'ten biliyoruz ki bu tür geliştirmeler, yani bir oyun beta'da kötüyse genelde kötüdür arkadaşlar. Çok böyle büyük iyileştirmeler gelmez. Bunu işte P E S iki bin yirmiden sonra grafik motoru değişti biliyorsunuz. E, P E S'e döndü. Oradan da biliyoruz. Yani en iyi ihtimalle oyunu sürekli update etseler, sürekli geliştirseler, böyle ümidi falan kesmeyip bu oyunun bence oynanabilir bir kıvama gelmesi iki seneyi bulur. Bence baya baya kötü bir oyun maalesef ve bir yıldız vermek zorundayım. yüzde elli ikisinin beş yıldız vermesi konusunda da ayrı bir şaşkınım. Oyunu otuz üç bin kişi oylamış, yani baktığımızda üç elli dört. Ve geldik Immortals of Aveum'a. yüz yirmi milyon dolar civarında bir bütçeyle geliştirilmiş büyük bir yapım. Yani maliyet olarak baktığımızda bu oyun triple A. Ve ilk bir saatini oynayıp oy vermiş olsaydım ya da iki saatini muhtemelen beş yıldız verirdim. Çünkü oyundaki yüz animasyonları, grafikler, ara sahneler ve ilk başlarda hikaye oynanış gerçekten çok iyi başlıyor oyun. Hatta ilk oynadığım zaman biraz da şaşırmıştım ya bu oyunla ilgili neden yorumlar bu kadar kötü ve vasat diye.
Fakat iki üç saatten sonra oyun müthiş bir tekrara düşüyor ve oyunun böyle grafik olarak göstermem gerekirse böyle düşüyor arkadaşlar oyun. Yani böyle yavaş yavaş da değil. Dolayısıyla yani en fazla oyunla ilgili söyleyebileceğim yetmiş, yani on üzerinden yedi deyip dört yıldız verebilirim. Böyle dört yıldızı kıl payı alıyor diyebilirim. dört yıldızı kıl payı alıyor. Cult of the Lamb son zamanlarda oynadığım en keyifli oyunlardan bir tanesi. İçinde birkaç türden esintiler barındırıyor. Bir tarikatı kontrol ediyoruz, yönetiyoruz. Genelde en azından kendi adıma söyleyebilirim ki böyle uzun saatler oynayabildiğim oyunlar birkaç türü içinde barındıran oyunlar oluyor. Cult of the Lamb'de de bir e, sonuçta kendi şehrimiz var. Orayı yönetiyoruz. İşte e, yeni tarikatımıza üyeler geliyor, ölenler oluyor. İşte hepsini farklı farklı yönlendiriyoruz. O şehri geliştiriyoruz. Bu işin bir kısmı. Bir kısmında ise yine Hades'e benzer mantıkta oda oda gidip düşmanları kesip görevleri tamamlamaya, karakteri geliştirmeye çalışıyoruz. Yani bir taraftan hem şehrin bir gelişim kısmı var, bir de karakterimizin kendi e, geliştirdiğimiz, karakterimizin kendisini geliştirdiğimiz, işte hem silah olarak, güç olarak geliştirdiğimiz kısımlar var. Belki grafiklerine ya da YouTube'dan videolarına bakıp oyun benlik değil diye düşünebilirsiniz ama bence bu oyun herkesin keyifle oynayabileceği, genel oyuncuya hitap eden güzel bir oyun. Ve geldik puanlama kısmına. Oyunun mağazadaki ortalaması şu anda dört kırk beş. Bunu yüzlük sisteme çevirdiğimizde seksen dokuz puan yapıyor. Zaten ben de seksen beş yani beş puan deyip bu oyunu gönderebilirim. Blood Waves daha önce kanalda birkaç sefer bahsettiğim bir oyunda aslında. Tek bir mekanda geçen, aynı mekanda geçen dalga dalga düşmanların geldiği böyle bir üç dört saat, dört beş saatlik bir oyun. En sinir bozucu kısmı, diyelim ki üç saat oynadınız ve ellinci ya da yirminci dalgada öldünüz. En baştan başlamanız gerekiyor. Bu acayip sinir bozucu. Bir de ben bu oyunu nedense platin aldım, yani sanki çok sevmişim gibi. Oyun teknik olarak daha biraz sıkıntılı. Yani çok yetersiz arkadaşlar. Büyük ihtimalle ya bir kişi yaptı ya iki kişi yaptı oyunu. Ve şu anda çok tavsiye etmiyorum. Tabii yine böyle seksen yüz lira gibi fiyatlara bulunursa, hani alınırsa evet biraz böyle birkaç saat vakit geçirilir ama gerçekten oyun kötü bir oyun ve ben bazen kötü oyunları da böyle oturup keyifli oynuyorum. Ama şu anda e, oyun değerlendiriyoruz. Dolayısıyla bir yıldız çok hakkaniyetli. Hani on üzerinden de puanım oyuna dört. Şimdi geldik Anthem'e. Oyunla ilgili oyuncuların büyük bir kısmından ayrı düşündüğümün farkındayım. Ama öte yandan olumsuz düşünen oyuncuların çoğunun oyunu oynamadığının da farkındayım. Baktığımızda şu anda store ortalaması üç altmış dört, yani yüzlük sistemde yetmiş iki yetmiş üç puan gibi bir şey oluyor. Bu oyunla ilgili zaten uzun ve detaylı bir video birkaç sene önce paylaşmıştım. Çoğu oyuna yaptığımın aksine oyunun ilk başta çok fazla teknik problemleri vardı, server problemleri vardı. Şu anda büyük oranda belki düzeltildi fakat halen yer yer tekrar ediyor. Yani bazen böyle birkaç dakika beklemeniz gerekiyor yükleme ekranında. Bazen böyle matchmaking'de falan problem oluyor.
Bunun haricinde oyun PlayStation dörde göre bence gayet güzel görünüyor. İyi grafikleri var. Oynanış kısmı fena değil. Güzel, keyifli bir oynanışı var. Biraz belki tekrar ediyor, tekrara düşüyor ama öte yandan bakarsak şu anda hangi oyun zaten tekrara düşmüyor ki? Ve oyunu geldik puanlama kısmına. Gerçekten adil olarak oyunun yetmiş ve dört yıldız olduğunu düşünüyorum. Bad North öncelikle beni ortalamasıyla biraz şaşırtan bir oyun oldu. dört elli dört yaklaşık yüzde doksan doksan bir gibi bir puan yapıyor. Böyle kendisinin ve kapasitesinin, limitinin farkında olan stüdyolara, oyunlara bayılıyorum arkadaşlar. Bad North bu şekilde bir oyun. Minimal grafiklere sahip, roguelike stratejiyi barındıran bir oyun. Bu oyunda gayet keyifli olduğunu düşünüyorum. Puanım hatta store ortalamasının biraz altında ama güzel bir oyun bence. dört puan Bad North'a verebilirim. Tribes of Midgard'ın şu anda store ortalaması üç seksen iki. Eğer beraber oynayacak bir arkadaş grubunuz varsa eğlencesi beş üzerinden beş. Grafik olarak belki beş üzerinden üç diyebiliriz. Oynanış combat olarak da çok zengin bir çeşitlilik sunmuyor ya da böyle işte kullanabileceğiniz silahlar, kalkanlar falan bunlar beş üzerinden üç. Oylama kısmına gelecek olursak ben çok keyifli bir zaman geçirdiğimi düşünerek dört puanın oyun için hakkaniyetli olacağını düşünüyorum. Trek to Yomi piyasaya çıkmadan önce çok dikkat çeken bir oyundu. Siyah beyaz grafikleriyle ve sinematik oynanışıyla ve pek çok kişinin bence listesinde yer alıyordu. Çıktıktan sonra biraz kısa olması, biraz da tekrar düşmesi sebebiyle tam böyle beklentileri karşılayamadığını düşünüyorum. Şu anda ortalaması üç doksan altı PlayStation Store'da. Ben de oyunla ilgili arkadaşlar böyle kıl payı dört yıldız verebilirim. Oyuna puanım on üzerinden yedi olurdu. yetmiş bence oyun için gayet iyi. Bugsnax PlayStation beşin ilk oyunlarından bir tanesiydi. Bilmiyorum, belki çok küçük yaş grubu için, tabii oyun İngilizce. Hani keyifli olabilir, belki ona yönelik yapılmış olabilir ama benim oynadığım en kötü, en anlamsız oyunlardan bir tanesiydi. Üzüldüm bir de yani şu anda oyunu oynayanların yüzde yetmiş altısı beş yıldız vermiş. Sadece yüzde beş bir yıldız var ama üzgünüm, gerçekten oyunun kötü olduğunu düşünüyorum. God of War üç Remastered şu anda Deluxe kataloğunda da var oyun. Benim PlayStation üçte özellikle açılış sahnesi itibariyle en böyle ağzımı açık bırakan oyun olmuştur. O Gaia'nın sırtında, tepesinde falan olduğumuz sahnelerden bahsediyorum. Ve boss savaşı olarak baktığımızda da tüm God of War oyunları arasında bence ayrı bir yerde duruyor. İnanılmaz iyi bir oyun bence. Ve net yani böyle doksan doksan beş puan verebileceğim bir oyun ve beş yıldız. Oyunun ortalaması ne? Şu anda zaten dört yetmiş, yani yüze çevirdiğimde doksan dört yapıyor. Portal Dungeon Goblin Escape, ben oyunu pek çoğunuzun duymadığını düşünüyorum. Zaten sadece otuz dört değerlendirme var ve hiçbir arkadaşım oyunu oynamamış PlayStation'daki.
Peki ben nereden duydum, oynadım, bitirdim de platin yaptım derseniz orayı çok karıştırmayayım. Oyun şöyle arkadaşlar, yaklaşık yirmi yirmi beş tane kapı var. Bunlar portallar. Biz buraya girip buradaki, e, böcekleri, yaratıkları falan temizliyoruz. Tabii teknik olarak, oynanış olarak yani kötü bir oyun baktığımızda. İşte goblinler bir e, esaret hayatı sürüyor. Esaret hayatını atlatmaya çalıştığımız, kurtulmaya çalıştığımız bir oyun. Oyuna bir mi versem, iki mi versem, yani oyun on üzerinden dört ya. Bir yıldız yani. Vampir'in şu anda PlayStation mağazasındaki ortalaması üç seksen sekiz. Oynamadıysanız da belki duymuş bir yerlerden görmüşsünüzdür. Benim birkaç tane böyle yazık olmuş dediğim oyun var. Onlardan bir tanesi Vampir. Yani ne demek istiyorum? Aslında potansiyelli bir oyun. Oyunun evrenini iyi yaratmışlar, hikayesini güzel yazmışlar, rol yapma öğeleri güzel, gayet iyi işte. Bir salgında geçiyor oyun zaten. Fakat gel görelim ki işte yükleme ekranlarında ya da bazı oyundaki teknik sorunlarda, hatalarda ya da en başta belki söylemem gerekirdi, combat kısmında o kadar yetersiz iş çıkartılmış ki oyun potansiyeline tam ulaşamamış maalesef. Aslında çok daha iyi bir oyun olabilirdi. Yine de bence hikaye tabanlı oyunları sevenlerin oynayabileceği bir oyun. Benim oyuna vereceğim puana gelecek olursak da bu oyun bence net dört yıldız. Shadow of the Colossus şu anda mağazada dört otuz sekiz ortalamaya sahip. Böyle bir ortalama bekliyordum. Yani yüksek bir ortalama bekliyordum. Çünkü bazı oyuncular için gerçekten özel bir oyun ya da işte bazı oyuncular gerçekten bu oyunu çok seviyor. PlayStation iki kafasıyla düşünecek olursam gerçekten evet iyi bir oyun diyebilirim. PlayStation üçe remastered yapıldı, o da tamam. Daha sonra bunu bir de PlayStation dörde remastered yaptılar. Fakat bence PlayStation dört standartlarında değerlendirdiğimizde iyi bir oyun değil. Yani vasat bir oyun bile değil bence. Geniş bir açık dünyası var. Bu geniş açık dünyada e, sayıları zannedersem on altıydı. Bu bossları kesmekten başka, savaşmaktan başka yapılacak hiçbir şey yok. Eğer oyunla ilgili bir şey kaçırdığımı düşünüyorsanız hani söylerseniz sevinirim. Belki oyunla ilgili bir şey kaçırıyorumdur. Fakat işte bu bossları bulmanız gerekiyor. Sonra her birinin şeyleri farklı. Yani her biriyle farklı farklı yöntemlerle mücadele etmeniz gerekiyor. Evet, oyundaki bu kısım güzel. Fakat arkadaşlar oyunlar aynı böyle insanlar gibi yaşlanıyorlar yani. Ve evet, belki o dönemde çok işte yenilikçi, farklı dediğimiz oyun artık e, şu anda bir açık dünya oyununda bir açık dünya oyunu bu kadar boş olamaz yani. Peki oyunla ilgili puanım ne derseniz tabii bir de değil, beş de değil ama elli beş altmış puan, hani üç yıldız en böyle iyimser olarak Shadow of the Colossus'a verebileceğim puan. Oynayanların yüzde yetmiş beşi de beş yıldız vermişler.
Ona da saygı duyuyorum. Days Gone'ın dört altmış üç ortalaması var mağazada. Oldukça yüksek bir ortalama. Yani yüzlük puana çevirdiğimizde doksan iki doksan üç gibi bir şey yapıyor. Yani oyuncuların büyük bir kısmının sevdiğini söyleyebiliriz. Oyun incelemelerde ilk başta çakıldı. yetmiş birdi galiba Metacritic skoru. Çünkü çok fazla bug vardı. Bunlar sonra düzeltildi. Seneler sonra P C'ye çıktı. Orada da çok iyi şey almadı. Eleştiriler almadı. Bazen böyle olabiliyor arkadaşlar. Yani eleştirmenlerin pek beğenmediği oyunlar oyuncular tarafından sahiplenilebiliyor, sevilebiliyor. Days Gone da böyle bir oyun. Şu anda anlamadığım bir şekilde oyuna ben, e, şey yapamıyorum. Puan veremiyorum. Oyuna puan veriyor olsaydım seksen puan, yani dört puan, dört yıldız verecektim. Şu anda veremiyorum ama Detroit Become Human'ın şu anda Metacritic sayfasına gidip bakarsanız yetmiş sekiz olduğunu görebilirsiniz. Anlamadığım bir şekilde düşük. Yani yetmiş sekiz çok düşük bir puan değil. Fakat bence bu oyun biraz daha fazlasını hak ediyordu diye zaten mağaza ortalaması da dört yetmiş bir arkadaşlar. Benim oynadığım en farklı, en özel oyunlardan bir tanesi. Çok da fazla uzatmadan söyleyeyim, oyuna puanım beş yıldız, işte o yüz üzerinden bir şey söylemem gerekirse de doksan. Alchemist Castle'dan sonra indirim videosunda da bahsetmiştim. Bir simyacının çırağını oynadığımız Türk yapımı bir oyundu. Böyle minimal grafikli, retro Metroidvania'ları andırıyor. Tür olarak benim çok sevdiğim bir tür değil aslında Metroidvania. Böyle platform oyunları, platform aksiyon oyunları. Oyunun normalde hakkı üç yıldız ama memleketteki liyakatsizlik ve adam kayırma bana da nüksetti, yansıdı ve Türk yapımı olduğu için bu oyuna dört yıldız veriyorum. Bir puan fazla verdim. Gönder. Ghost of Tsushima benim bir önceki jenerasyonda oynadığım en iyi oyunlardan bir tanesiydi. Daha önce bundan da birkaç sefer bahsettim. Yani top üçlük bir liste yapsam bu üç oyundan bir tanesi bence Ghost of Tsushima. Last of Us, God of War gibi oyunların üçte biri gibi bir bütçeyle yapılmış olmasına rağmen ve bu bütçe darlığı oyunun bazı yerlerinde kendisini gösteriyor olmasına rağmen oyunun bölüm tasarımı, sanat tasarımı bilhassa oyun çok iyi görünüyor bence. İşte müzikleri, görevleri, karakterleri, hikayesi benim çok sevdiğim bir oyun oldu. Özellikle bazı sinematik sahneler çok vurucu olduğunu düşünüyorum. Ve dolayısıyla yani böyle bir doksanı zaten var ama doksan iki, doksan üç, doksan dört diyebilirim ve benim için beş yıldızlık bir oyundur. Bence herkesin oynaması gereken oyunlardan bir tanesi. Büyük oyunları, bilinmiş oyunları seçmememdeki amaç biraz da şu, çünkü çoğu beş yıldız zaten. Yani bu en popüler oyunları seçtiğimizde yani yirmi oyunun on sekizinde beş yıldız verdiğimi muhtemelen görmek istemeyeceğinizi düşündüm. O yüzden biraz daha böyle aradaki oyunları seçtim. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.